Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Sündüz'ün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir iple çalışacağız arkadaşlar. Bakın simli Alize'nin simli ipiyle çalışacağım. Çok güzel bir çeyizlik yelek, anne yeleği modeli anlatacağım sizlere arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ben yapımına geçiyorum. İlmek sayımızdan bahsedeyim arkadaşlar. 21 ve katlarından oluşuyor. 21 artı 21 artı 2 ilmek de kenarlar için atacağız. Ben 21 2 ilmek de kenarlar için attım. 23 24 ilmekle çalışacağım bir model üzerinde arkadaşlar. Şöyle hemen yapımına geçiyorum. Böyle güzel videolar, güzel modeller çekebilmem için arkadaşlar desteklerinize ihtiyacım var. Sizin destekleriniz geldiği sürece ben daha güzel ve yeni modelleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir tane ters, iki ilmek ters. Bakın bir tane örmeden aldım. Hemen modelimi uygulamaya geçiyorum arkadaşlar ben. Altına lastik örersiniz. Lastiğin üzerine bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1, 2 tane ters. 1, 2, 3 ilmek düz. Bakın 3 tane düz. İpimi kendime aldım. 1, 2 tane ters. 2 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ilmek düz. İpimi kendime alıyorum. 1, 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım arkadaşlar. 1, 2, 3 ilmek düz. İpimi kendim aldım. 1, buraya arkadaşlar 2 değil de en son bitiş için 3 ilmek atalım. Ben buradan hemen bir ilmek daha çıkaracağım bu aradan. Çünkü burasında 2 tane ters olmasını istiyorum kenar ilmek hariç. Yani 21 ve katları artı 2 ilmek demiştik ya arkadaşlar. Artı 3 ilmek yapalım. O şekilde denkli gelecektir şöyle. Bakın. Şimdi 2 tane de ters yaptım. Bir ilmek fazla attıysak veya bir ilmek eksik attıysak hiç sorun etmeyin arkadaşlar. Fazla olan ilmeği 2 ilmeği beraber öreriz birinci sırada veya bir tane eksik attıysak hemen aradan bir ilmek çıkarabiliriz. İlk sırada hiç sorun değil. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki sorun olabilir ilmek çıkarıp veya ilmek kaybetmek. Şimdi arka yüzüne geldim arkadaşlar. Arka yüzünde kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 2 düz. 1 2 3 ilmek ters. 1 2 düz. 8 tane ters. 2 3 4 5 6 7 8. 1 düz, 2 düz, 1 ters, 2 3 ilmek ters, 1 düz, 2 düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Yani arka yüzünde gördüğümüz şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olacak şekilde sıra sonuna kadar ördüm. Bakın. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters, iki ters. Bakın kenardaki bu terslerimizi ters örüyoruz. Şimdi burada 3 tane düzümüz var. Bakın 1, 2, 3. Bir tane doluyorum arkadaşlar. Bu 3 ipimi şöyle biraz bollaştırıyorum ki şöyle iç yüzünden, içten dışa doğru üçünü beraber düz olarak örüyorum bakın. Şöyle umarım görünüyordur arkadaşlar. Üçünü beraber düz olarak kesiyorum. Bakın beraber ördüm. Bir doladım. Bir ters, iki ters. Bakın iki tane ters. Burada 8 tane düzümüz var bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bu en baştaki 2 ile bu yanındaki 2 ilmeği yer değiştiriyorum. Şu arkadan 2 ilmeğimi alıyorum. Bakın öndeki 2 ilmeğimi arkaya alıyorum. Arkadaki 2 ilmeğimi öne alıyorum. Ve sırasıyla örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın şöyle yerlerini değiştirdim ve sırasıyla ördüm. Kalan düz ilmeklerimi örüyorum. 1, 2, 3, 4. Bakın kalan düz ilmeklerimi sırasıyla ördüm. Bir ters, iki ters. Bir doluyorum. Burada yine bakın 3 tane ilmeğim var. Bu 3 ilmeğimi şöyle bakın bollaştırdım ve şu iç kısmından içten dışa doğru bakın üçünü beraber düz olarak örüyorum. Pardon arkadaşlar. Şöyle bakın. Üçünü bakın şöyle içten dışa doğru düz olarak ördüm.
Bir ters, iki ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Arkadaşlar sakın hani sanmayın ki örmesi zor. Gerçekten kolay oluyor. Hani içten dışa doğru bu 3 ilmeği almak, ama tabii ki kamera karşısında, hani kamera önümde kamera var mesela, zorlanabiliyorum ama kendim elimde yaptığımda gayet kolay. Hiç zorlanmadan yaptım. Kamera karşısında biraz zorlanabiliyoruz. Masada çalışıyoruz çünkü. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters örüyorum. Düz ilmeklerimi düz örüyorum. Gördüğüm şekilde örüyorum. Bakın tersleri ters, bu aldığımız ilmekleri ters örüyoruz. Bir düz, iki düz. Çok pardon arkadaşlar, burada artırmayı unuttum ben sanırım. Bakın burada üçünü beraber ördükten sonra yine bir doluyoruz. İki tane tersimizi o şekilde örüyoruz. Bir tane düz kenar ilmeğim. Arka yüzünde arkadaşlar ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak öreceğim sıra sonuna kadar. Bakın aldığımız ilmekleri de ters örüyoruz. Burada 3 tane tersimiz. Bakın burada bir düz, iki düz, bir ters, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ters. Bir düz, iki düz, bir ters, iki ters. Yani aldığımız ilmekler de ters arkadaşlar. Onlarla birlikte 3 tane tersimiz var. Bir düz, iki düz, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın ön yüzüne geldik modelimizin. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir tane ters, iki ters. Bakın şu kenarda iki tersimizi ördük. Kenar ilmek hariç. Burada şimdi bu sıramızda bir düz, iki düz, 3 tane düz örüyoruz bakın. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters. İpimi arkaya aldım. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada 2, 4 ilmeğimizin yerlerini değiştirmiştik. Bakın bu ortada baştaki ilmeği buraya almıştık. Şimdi bu baştaki iki ilmeğimi örüyorum. Bakın iki tane düz ördüm. Bu kaydırdığımız ilmeğe geldik. Bakın en baştaki ilmeğe, yani şurada en baştaki ilmek. Bu iki ilmeğinle hemen yanındaki iki ilmeği yer değiştiriyorum. Bakın bu iki ilmeği biraz daha öne alıyorum. Diğer iki ilmeği arkaya alıyorum.
Bir düz, 2 düz, 3, 4 ilmek düz sırasıyla örüyorum. Bakın. Kalan 2 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 2 tane düz. 2 ters, 1, 2, 3 düz. 2 ters, kenar ilmeğimi de düz örüyorum. Bakın. Bu işlemi sona kadar kaydıracağız bu sırayı. Bakın bir sonraki sırada da kaydırıyoruz. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Gördüğüm şekilde düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Arka yüzünde gördüğümüz şekilde örüyoruz. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Burası arka yüzü modelimizin. Burası ise ön yüzü. Daha henüz hiçbir şey belli değil arkadaşlar. Bakın. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters, iki ters. Bakın burada şimdi 3 tane düzümüz var. Bakın bir doluyorum. Bu 3 düzü şöyle önce bir bollaştırıyorum arkadaşlar. Bakın ön yüzden örmüyoruz. Yani önden kesmiyoruz. Bakın şöyle biraz ipimi bollaştırıyorum ki arkadan rahat girebileyim. Şöyle üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın bir doladım, bir ters, iki ters. Bakın burada şimdi yine kaydırma işlemi yapacağız ama önce bir düz, 2, 3, 4 tane düzümüzü normal örüyoruz. Bakın. Sonrasında buradaki iki ilmeğimle yanındaki iki ilmeğimi yer değiştiriyorum. Bakın. Arkadan iki ilmeğimi alıyorum ve bu öndeki iki ilmeği kaydırıyorum tekrar. Sırasıyla düz olarak örüyorum. 2, 3, 4. İpimi kendime aldım. Bir ters, iki ters. Bakın. Şöyle iki tane tersimi örüyorum. Bir doladım. Buradan şöyle dıştan içe doğru bakın 3 ilmeğimi beraber şöyle biraz önden bollaştırırsanız daha kolay olacak arkadaşlar. Üçünü beraber düz olarak örüyorum. Bakın bıraktım. Bir doladım. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğim düz.
Devam ediyorum. Arka yüzünde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. 2 tane düz, 1, 2, 3 ters, 2 düz. Arka yüzünde bu şekilde. Gördüğümüz gibi düz ilmeklerimizi düz, ters ilmeklerimizi ters. Bakın arkadaşlar, şu ajurlarımız bakın şöyle oluşmaya başladı. Devam ediyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Bakın. Burada bu sıramızda düz olarak örüyoruz. 1, 2, 3 düz. Bir ters, 2 ters. Bakın. Burada şimdi bu en baştaki şu iki ilmeğimizi, yani şurada yaptığımız gibi yanındaki iki ilmekle yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Şöyle iki ilmeklerimizi yer değiştiriyoruz. Sırasıyla örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Kalan 4 ilmeğimi de düz olarak örüyorum. 1, yine devam ediyoruz. 2, 3, 4. Bakın. Bir ters, 2 ters. 1, 2, 3 düz. Bir ters, 2 ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın belli olmaya başladı modelimiz. Ama çok yani biraz daha ilerledikçe kendini belli eden model arkadaşlar. Şu an daha henüz hiçbir şey belli değil. Biz bir model daha yapalım. Yani şu model, yarım modelimi de tamamlayacağım. Şimdi bir modeli kurduk. Bakın ikinci modeli bu sırada ikinci modelimizin başlangıcını yaptık. Yani şurada yaptığımız işlemi buraya uyguladık arkadaşlar son sıramıza. Arka yüzündeyim. Ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz olarak öreceğim sıra sonuna kadar. Arka yüzünde işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyorum.
Kenar ilmeğimi de ördüm. Bakın. Şimdi ön yüzüne geldik. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. İki ilmeğimiz ters. Bir doluyorum. Burada bakın 3 ilmeğimi beraber şöyle iç yüzünden üçünü beraber düz olarak örüyorum arkadaşlar. Bakın. Şöyle üçünü beraber ördüm. Bakın. Bir doluyorum tekrar. Bir ters, iki ters. Bir düz, iki düzümü ördüm. Bakın buradaki, yani şu kaydırdığımız ilmeği şimdi burada. Bunları da yanındaki iki ilmekle değiştiriyorum ve iki ilmek daha ileriye alıyorum bakın. Bu şekilde sıra sonuna kadar, yani ilmeklerimiz bitene kadar o iki ilmeğimizi kaydırıyoruz. Bakın. Burada iki ilmeğimiz kaldı. Bir ters, iki ters. Bir doluyorum. 3 ilmeğimi bakın dıştan şöyle düz olarak örüyorum. Bir doladım. Bir ters, iki ters, kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın. Arka yüzünü tersleri ters örüp geliyorum arkadaşlar. Bu sıramda tersleri ters, düzleri düz olacak şekilde örüyorum. Bakın arkadaşlar, ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters, iki ters. Burada bakın işlem yapmıyorum. 1, 2, 3 düz. Bakın. Bir ters, iki ters, bir düz, 2, 3, 4 düz. Bakın kalan iki ilmekle de yanındaki iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum. Bir düz, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar. Bir ters, iki ters, 1, 2, 3 düz, 2 ters ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın şimdi bir sonraki, yani arka yüzünü örüp ön yüzüne geldiğimizde şuradaki en baştaki iki ilmeği yine kaydıracağız. Burayı bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Ben şimdi daha önce bir çalışma yapmıştım sizler için. Bakın. Şurada farkı var arkadaşlar. Onu da göstereyim. Yani benim şu an sizlere anlattığım bölüm şu kısım bakın. Şu ajur, ortadaki şu örgü diyelim hani Her neyse işte sizler daha iyi bilirsiniz arkadaşlar. Şu an aklıma gelmedi. O şekilde bu kenardaki ajur da yine aynı. Yani ben şu arada sizlere çalışma yaptım. Sizler yine diyelim ki modeli bu şekilde ya, şöyle modeli devam ettireceksiniz. Burayı yaptınız. Şunu da bu modeli ayarladınız. Bu ajurunu ayarladınız. Bakın iki tane ters ördüm burada. Yine bir tane daha ajur koyup bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Veya bu şekilde tek arasında tek olan ajur da çok güzel oldu. Diyelim ki bu şekilde yaptınız. Buraya iki tane ters. Bakın şurada olduğu gibi burayı da 8 tane düz diye de koyabilirsiniz. Ama bu şekilde de gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Çeyizlik yeleklerimize, anne yeleklerine çok güzel yakışan bir model. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilerleyen çok kolay bir model. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın arkadaşlar.